Zincir marketlere ceza yağdı. Rekabet Kurumu'ndan fiyatları şişiren firmalara kötü haber. Rekabet Kurumu tarafından aralarında başta beş büyük zincir marketinde yer aldığı yirmi dokuz teşebbüs için başlatılan soruşturma sonuçlandı. Zincir marketlere toplamda iki milyar altı yüz kırk dokuz milyon iki yüz yirmi üç bin doksan dört lira idari para cezası verildi. Zincir marketlerin oyunu belgelendi. Fahiş fiyatı birlikte belirlediler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sanırım hepiniz bu haberleri gördünüz, duydunuz. Ancak gelin sizinle birlikte bu aptallığın, bu cadı avının biraz temeline inelim. Çünkü bu olayın arkasında biraz günümüzün siyaseti var. Fakat kim bu market zincirleri bir tanıyalım isterseniz. Perakende market satışlarına discounta sistemi Türkiye çok geç gelmiş bir sistemdir. Özellikle bu discountalar. Ben Almanya'dan Türkiye'ye gidiş geliş yaptığım zaman en çok dikkatimi çeken şeylerden biriydi bu mesela eskiden. Ki eminim yurt dışı yapan herkesin de dikkatini çekmiştir bu. Türkiye'de bu sistemler yoktu. Bu sistem bu kadar takılacak kadar önemli mi diye soruyor şimdi kesin bazılarınız kendinize. O zaman size bir soru. Sizce Almanya'nın en zengini kim? Tahminleriniz kesin araba veya makine endüstrisinden değil mi? Fakat Almanya'nın en zengini Beate Heister ve Karl Albrecht Junior Aldi Süd'ün sahipleri. Peki ikinci sırada kim var? Theo Albrecht, Aldi Nord'un sahipleri. E hadi üçüncü kim diyelim? Dieter Schwarz, o da Lidl ve Kaufland'ın sahibi. Ortak özellikleri bunların hepsinin discounta olması. Discountaların S B market denilen büyük marketlerden farkları vardır. Sadece Enes bir video yapmış, orada burjuva marketleri falan demiş ama tahminim perakende satış sektörü hakkında pek bir bilgisi yok, zaten genç bir arkadaş. Bu S B marketlere örnek olarak Migros verilebilir mesela. Fark olarak S B marketler büyük bir miktarda ürün çeşidi sunar. Dekoru iyidir. Genelde böyle experience shopping denilen algı yaratılır. Yani alışveriş bir aktiviteye dönüştürülür. Aradığın her şey vardır ve en önemlisi kalite standardı da çok yüksektir. Discountalarda bunun aksine Aldi formülü adı verilen sistemle çalışır. Aslında pek zor bir formül değil bu yani. Çok basit bir formül. Aldi sistemi agresif şekilde ucuz fiyatla ürün satmak. Fazla geniş bir ürün yelpazesi yerine sürümden kazanmaya odaklı. Yani az sayıda ürün ama çok ucuza ve çok fazla. Aldi malları sürümden ucuza bağlar ve paletlerden çıkarmadan direkt markete koyar. Yani buradan da paradan kısar. Hani bildiğiniz paletler üzerinde direkt böyle marketin ortasına koyar. Minimum efor. Son yıllarda biraz makyaj yaptılar marketlerine. Şirketin başarı formülü çekirdeğinde bu. Bu işin en zor kısmı da tabii ki nakliye. On binlerce bayileri var bunların ve yönetim işi çok zor. Aldi bu konuda öncü olduğu için dünya üzerinde en tecrübeli şirkettir bu konuda. Türkiye işte bu zincir marketlerden biri olan Migros'la tanışmıştı ilk öncelikle. Biliyorsunuz Migros bir İsviçre markası, oranın en büyük şirketlerinden, fakat Türkiye'de o kadar tutuyor ki bu sistem dünyada bir ilk yaşanıyor. bin dokuz yüz elli dört yılında Migros, Migros Türkiye adına Türkiye şubesini açıyor. Hani elli dört yıl oğlum, bir düşünsenize. yetmiş dört yılında ise Koç grubu bağımsız bir şirket haline getiriyor Migros Türkiye'yi. Yani tüm dünyadaki asıl Migros'la bağları kopuyor. Ama isim ve marka hakları Türkiye için kalıyor, kullanabiliyorlar. Bunun ana sebepleri de dediğim gibi Türkiye'de bu sistemler hakkında bilgi yoktu. Türkiye'de bakkallık kültürü vardı. Dolaylı olarak da Avrupa'da zaten başarılı bir sistemi en iyi şekilde transfer etmek için Bu know-how'u transfer etmek gerekiyordu. Bunu da bu şekilde yapmışlardı. iki bin on beş yılında Migros Anadolu Grubu tarafından satın alındı. Yani Özilhanlar tarafından. Bu grup tabii birçok sektörde aktif ve hatta TOGG projesinin de bir parçası. Ama buraya sonra döneceğiz. Gelelim en önemli kısma BİM'e, yani ilk diskantaya. iki bin onlara doğru Türkiye'nin alım gücü biraz artınca tabii alışveriş alışkanlıkları da değişti ve ilk defa diskantolar çıkmaya başladı piyasaya. Bunların dikkat çekenlerinden biri de şüphesiz ki BİM. Peki neden Aldi kıyaslaması yapıyorum sabahtan beri? Eğer BİM'in bir bayisinin logosunu falan kaldırırsanız ve içeri girerseniz ciddi manada kendinizi bir Aldi'de sanabilirsiniz. BİM, Alman devi Aldi'nin adeta bir kopyası. Ürünlerin yerleştirilmesinden tutun da reklamlara, lojistiğine, hatta işçi politikasına kadar. Marketlerde ürünlerin paletler üzerine satılması gibi benzerlikler de inkar edilemez. Toplam beş yüz ürünle BİM de tıpkı Aldi gibi kısıtlı bir ürün yelpazesine sahip. Fakat en büyük paralellik private label'lar. Nedir bu private label'lar? Aldi'nin en büyük stratejisi çok satan bir ürünün aynısını kopyalayıp kendisi üretmesi, tabi ucuza. Kola, cips, çikolata, T K ne ararsanız, hem de çok daha ucuza. Bu sistem Aldi'yi bu kadar başarılı yaptı ve Avrupa'dan Amerika'ya her yere hakim olmasını sağladı. Yani başarılı ürünü analiz et, kopyala ve artık rakibini bununla ez. BİM'in ürünlerinin yüzde altmışı da bu şekilde kendi ürünü. Fakat bu benzerlik tesadüf falan değil ki. BİM'in kuruluşu esnasında Aldi'nin eski müdürü Dieter Brandes BİM'in danışmanlık görevini üstlendi. Hatta BİM'in menajerleri Almanya'ya getirildi. Orada eğitim aldı ve sonra Türkiye'ye geri geldiler. Brandes bu şekilde Aldi'den know-how'unu aldığı gibi BİM'e satmış oldu. Büyük ihtimalle büyük de para kazandı bundan, fakat bu şekilde başarılı bir Aldi kopyası oluşturuldu. Artık Türkiye diskonto sistemiyle tanışmıştı yani. iki bin onlarda aynı şekilde Ülker'de şok marketleriyle diskonto piyasasına girdi. Peşi sırada A yüz bir katıldı. Peki bu neye yol açtı? Tıpkı diğer gelişmiş ülkelerde olduğu gibi bu bakkallar yani lokal satıcılar yerini diskontolara bıraktı. Bu bakkal konusuna önem veriyorum, unutmayın. Migros'u anlattım. Şok'un arkasındaki Ülker'in Sabri Ülker'le başlayan FETÖ bağlantısı zaten biliniyor. Aynı şekilde A yüz birin bağlantısı olduğu gibi kurucusu Turgut Aydın Holding de Bank Asya kurucularından. Tabi bunlar tesadüf değil. Türkiye gibi ikinci dünya ülkelerinde ticaret yapmak için bu bağlantılar gerekli. Ya da baştan sadece onlardan olanlar yükselir. Devlet, mafya, tarikat bu gibi bağlantılar normal. Hiç böyle etik kurallardan falan bahsetmeyin. Ya bunlarla anlaşırsınız ya da yok olursunuz, gidersiniz. Yani örneğin bağlantın varsa Ülker gibi yükselebilirsin, yoksa da Eti gibi yıllarca Yahudi ilan edilirsin. Bağlantılar tabii ki bununla sınırlı değil. Burada önemli olan nokta TÜSİAD. Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iş dünyasıyla kavgaları da yeni değil. A K P iki bin iki yılında iktidara geldiğinde TÜSİAD'ın başında bu Tuncay Özilhan var. Bu Migros'un sahibi Özilhan dedik ya. Tayyip Erdoğan iki bin üç yılının Mart ayında Özilhan ile Kıbrıs'ta ilişkiler konusunda bir gerilim yaşadı. Özilhan'ın Kıbrıs'ta çözümsüzlüğü seçerek A B'nin yolunu tıkadık. Böylece Kuzey Kıbrıs'ın ilhakına gidebilecek bir süreci başlattık. Dünyadan tecrit anlamına geleceğini bile bile bu yola girdik sözleri Erdoğan'dan büyük tepki aldı. Özilhan'ın konuşmalarını talihsiz olarak nitelendiren Erdoğan, olayın bir de siyasi ve stratejik yönü var. Biz bu konuda Türkiye'nin tezi neyse onu savunuyoruz şeklinde cevap verdi.
iki bin beş yılında da kadınların bir gösterisinde polisin sert müdahale bulunması sonrası TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Sabancı ile Erdoğan arasında bir gerilim yaşandı. Sabancı polisin davranışını ve hükümetin olaya kayıtsızlığını eleştirirken Erdoğan da buna karşılık Sabancı'ya yönelik amcasının katilleriyle aynı dili kullandığını söyledi. iki bin yedi yılında Arzuhan Doğan Yalçındağ TÜSİAD Başkanlığı'na seçildi. Yani Doğan Holding'in başındaki Arzuhan Doğan Yalçındağ. Bu dönemde de Yalçındağ'ın seçim sürecine girilmişken hükümetin anayasa değişikliğine gitmesine karşı çıkması A K P ve TÜSİAD arasındaki gerginliklerin devam etmesine rol oynadı. Doğan grubuna bundan sonra kesilen milyonlarca dolarlık vergi cezasının ardından Yalçındağ TÜSİAD Başkanlığı'nı bıraktı. iki bin on yılında TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanlığı görevi bu sefer Ümit Boyner'e geçti. Aynı şekilde o da kavga etti. iki bin on üçte TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanlığı görevine Muharrem Yılmaz seçildi. Yılmaz Ocak ayında TÜSİAD Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada hukukun üstünlüğüne riayet edilmeyen, yargı mekanizması A B normlarında çalışmayan, düzenleyici kurumlarının bağımsızlığına gölge düşen, vergi cezası veya başka türlü cezalarla şirketler üzerinde baskı kuran, ihale yasası onlarca kez değişen bir ülkeye yabancı sermayenin gelmesi mümkün değildir açıklamalarında bulundu. Erdoğan ise Yılmaz'ın sözlerine sert tepki göstererek ülkeye karşı bir ihanet dedi. iki bin on dört yılının Haziran ayında Yılmaz istifa etmek zorunda kaldı. İstifa eden ilk TÜSİAD Başkanı oldu. Hemen ardından Haluk Dinçer seçildi. O da yeni sistemi eleştirip muhatabımız Cumhurbaşkanı değildir dedi. TÜSİAD ve A K P arasındaki gerginlikleri katmerleştiren bu açıklamadan sonra Erdoğan neymiş muhatapları Cumhurbaşkanı değilmiş, sen kimsin yahu dedi. Bu kavgalar böyle süre geldi. TÜSİAD YİK Başkanı şu anda bahsettiğimiz Migros'un sahibi Özilhan. Bunu aklınıza tutun. iki bin yirmi yılında korona tüm dünyada krize sebep oldu. Zaten can çekişen Türk ekonomisine de final darbeyi vurmuş oldu. İşte bundan sonra bir cadı avı başladı. Bakın arkadaşlar, kriz yönetimi lideri öne çıkarır. Yani örneğin orman yandı, deprem oldu veya mülteci akımı yüzünden ben kimseyi suçlamam. Böyle krizler yaşanabilir. Tıpkı korona gibi. Fakat bu krizlerin yönetimi tamamen liderin sorumluluğu altındadır. Ve yapabileceğiniz en ama en amatör olay da krizi inkar etmektir. Hani kötü yönetmek var, bir de komple inkar etmek var ya. Bu sadece politika değil, özel hayatınız için de geçerli bu arada. Sakın bu yola başvurmayın, yoksa emin olun bir daha toparlayamazsınız. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan fahiş fiyatlar gerekçesiyle talimat verdiğini söyledi. Komünistler için zaten suçlar hemen belliydi. Ortak saf olundu. Öyle ki son haber Ocak ayında A yüz bir, BİM, Şok, Migros, A K P medyasının fahiş fiyatlarla suçladığı marketler de A K P'ye yakın diye bir başlık attı ve sadece iki bin yirmide artış yüzde otuza dayandı diyor. Hmm, acaba niye sevgili sol kardeşim, bir düşündün mü bunu? Ocak iki bin yirmi yılında dolar beş seksen yedi iken sadece birkaç ay içerisinde sekiz elli iki olduğu için olabilir mi acaba? Veya tüm dünyayı felç eden global bir pandeminin bütün global lojistik yapıları yerle bir etmesinden dolayı yükselen masraflar mesela. Hı? Sevgili Kızıl, düşünün arkadaşlar, Ocak iki bin yirmi yılında dolar beş seksen yedi iken bulgur ithal ediyorsunuz Kanada'dan. Bu da bu arada ayrı bir konu, başka bir videoda konuşuruz. bir dolarlık bulgur aldınız. Etti size beş seksen yedi T L. Masraf. bir liralık da lojistik masrafınız var. Etti size altmış seksen yedi maliyet. Bakın elli bin tane faktör daha var kalkülasyon için.
Gümrük işlerini falan masraflarını bunlara hiç girmiyorum zaten. Polyanacılık oynuyorum burada. yüzde otuzda kar marjı koydun ki sağlıklı bir kar marjı bu. Bayağı sağlıklı bir kar marjı. sekiz doksan üç liraya satışa sunduğunuz ürünü marketinizde. Bakın market çalışanı, elektrik, raf parası, fix giderleri falan girmiyorum. Polyanacılık dedik ya. Sadece üç ay sonra Mayıs ayında dolar kuru yedi liraya çıkıyor. Ve böylelikle senin beş seksen yediye aldığın bir dolarlık bulgur artık yedi lira oturduğu yerden. bir lira lojistik örneği vermiştik. Etti sana sekiz lira ki aslında bu bir lira da artmıştı çünkü korona girmişti araya. Bildiğiniz üzere en az üç lira olmuştu o lojistik. Biz yine bir lirada tutalım dedik ya, polyanacılık oynuyoruz. Ve kar marjı falan yok yani. sekiz liraya geldin sırf gelişi sana. Kaça satıyordun baba sen bunu? sekiz doksan üçe. İşte geçmiş olsun karşım, sen batanik. Bu yine iyi senaryo. Kârdasın yani. <laughs> Bir de onuncu aya kadar bekle, o zaman dolar sekiz elli üçe çıkıyor. Yani bu sefer sırf alış fiyatın satış fiyatının üzerinde oluyor. Sevgili Sol Haber, yatıp kalkıp yüzde otuz zama şükredin bence. Adamlar zama şaşırıyor. Ulan ben hala nasıl iflas etmedi bu şirketler diye şaşırıyorum. Ama dedik ya, yeşil ve kızıl komünistler için suçlu belli. Dolarla mı alıyorduk değil mi? Devlet tanzim satışları adı altında kızıl komünizmi zaten diriltti böylelikle. Şubat ayında C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba zincir marketlere ilişkin kapsamlı bir rapor hazırladı. Ağbaba zincir marketlerin salgın döneminde kar marjının olağanüstü arttığını belirtti. BİM, A yüz bir ve Şok gibi market zincirlerinin sektörde toplam pazar payının hızla arttığını belirten C H P'li Ağbaba'nın raporunda küçük esnaf bitiyor diyerek bu marketleri hedefe koydu. E, C H P de kervana katıldığına göre hep birlikte yüklenelim bakalım bunlara. Eylül ayında Erdoğan Amerika ziyareti öncesi açıklama yaptı ve Akit hemen Erdoğan operasyon yapılacak demişti. Zincir marketler ilk darbeyi bu sabah yedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fahiş fiyatlarla ilgili zincir marketlere operasyon yapılacağını açıklamasının ardından zincir marketler borsada darbe aldı. Borsa İstanbul'da işlem gören market zincirlerinin hisselerinde sert düşüşler oldu diye haber geçti. Tabii bunun neyiyle övünür insan orasını tam anlamadım. Bir cumhurbaşkanı gidip de marketlere operasyon yapılacağını haber ederse elbette ki yatırımcılar çeker ve değeri düşer. Bunda övünülecek hiçbir şey yok sevgili Akit de o beyinsizde yok galiba. Tabii ki de bunun neyin habercisi olduğunu biliyoruz zaten değil mi? Gelecek olanın habercisi. Yani kamuoyu hazırlanıyor. Bir gün sonra Sabah gazetesi yazarı Dilek Güngör A Haber'e çıktı ve zincir market tekeli böyle kırılacak. Dilek Güngör tek tek anlattı başlığıyla verilen programda foşik marketleri anlattı. Dilek Güngör bir yerden tanıdık geliyor diyorsanız Taht Oyunları serisinin ilk bölümüne gidelim. Flashback zamanı. Tarikatçı suçlamasıyla bayağı yıpranıyor Gül. Pelikan da devam ediyor vurmaya. Albayrakların sahibi olduğu Sabah gazetesinin yazarı Dilek Güngör yazısında yargıda tuhaf işler olduğunu iddia ederek bazı FETÖ'cülerin yargıda yeniden kritik noktalara getirildiğini ileri sürmüştü. FETÖ ile etkin mücadele eden hakim ve savcıların etkisizleştirildiğini söyleyerek onların yerine telefonda ByLock çıkanlar, sahte tanıklar üzerinden K O M başkanlığının illere yolladığı ByLock listelerinden isimlerini sildirenler, darbeci akrabaları olanlar vesaire getirildi demişti. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de yaptığı açıklamada isim vermeden Sabah yazarı Dilek Güngör'e sert bir tonda yanıt verdi. Daha düne kadar FETÖ'cülerle aynı maklubeye kaşık sallayanlar bugün çıkıp bize FETÖ ile mücadele dersi vermeye, Asil şerefli Türk yargısına saldırmaya kalkmasın ifadelerini kullanmıştı. Kapışma sosyal medyada daha da açık bir kavgaya dönmüştü. Sabah yazarı Dilek Güngör'ün Türkiye yazısına Türkiye Gazetesi Fuat Uğur ile Hilal Kaplan'ın kayınbiraderi olan Selman Öğüt'ten destek gelmişti. Bu iki isim gibi daha birçok Pelikan yanlısı Abdülhamit Gül'ü doğrudan hedef alarak Twitter paylaşımları yaptı. Abdülhamit Gül ekibi de Pelikancıların hamlesine karşılık Twitter'da bir etiket çalışması başlattı. Yani Dilek Güngör gazeteciden çok siyasi bir figür. Ama bu ablamız ne enteresan şeyler yazıyor bir bilseniz siz var ya. Mesela iki bin on sekiz yılında McKinsey tartışmaları vardı ya. Burada McKinsey önerisini sundu, işi bitti adlı amma McKinsey'miş be kardeşim, tartışmalar tam bir deli saçmasına dönüştü diye başlayan bir yazısı var. iki bin on dokuz yılında H S B C hesap verecek mi? Yazısında ekonomik krizi H S B C ve Deutsche Bank'a çıkardı. Yazı şöyle. Bir pazar gecesiydi. Londra'dan düğmeye basılmıştı. <laughs> Bu yılın Ağustos'unda da sanayi arazileri kapış kapış diye bir yazı yazmış. Yazı şöyle. Çok değil, geçen senenin sonuydu. Arkadaşın tekstil işiyle uğraşan abisi neredeyse batma noktasına gelmişti. Oradan buradan çıkış yolu arıyorlardı. Geçenlerde anlattığına göre ismini vermeyeceğim dünyaca ünlü firmalarla çalışmaya başlamış. Artık siparişleri yetiştiremiyormuş. Yeni makine yatırımı yapmış. elliye yakın da işçi almış. Bir başkasını aradım. Benzer cümleler kurdu. <laughs> Ay. Neyse. Anlayacağınız aslında ekonomi çok iyi, kriz varsa da başkaları çıkarıyor ki o çıkardıkları kriz de aslında yok. Anlayacağınız Dilek abla pek güvenilir bir kaynak değil yani böyle konularda. Ve tabii beklendiği gibi rekabet kurumu soruşturma açtı ve bu market zincirlerini incelemeye aldı. Fakat balık baştan kokar derler ya, rekabet kurumunun amacı mal ve hizmet piyasalarındaki rekabeti engelleyici, bozucu veya kısıtlayıcı anlaşma, karar ve uygulamaları ve piyasaya hakim olan teşebbüslerin bu hakimiyetlerini kötüye kullanmalarını önlemek, bunun için gerekli düzenleme ve denetlemeleri yaparak rekabetin korunmasını sağlamak. Yani bildiğin kartelleşmeye karşı bir yapı. E ama sorguladığın adamlar zaten birbirleriyle rakip. Böyle bir delilik olabilir mi? Örneğin BİM Türk piyasasının yüzde seksenine hakim olsa, yani monopol olsa Migros gider der ki bu adil rekabet değil. O zaman kullanılır bu kurum. Ama burada öyle bir durum yok ki. Sen neyi soruşturuyorsun sen? Fiyat arttırmışlar. E tabi arttıracak adamlar, ne yapsınlar? Varsa daha ucuza getiren buyursun satsın. Herkes ondan alsın. Serbest piyasa değil mi kardeşim? Ama sorun orada ya zaten. E hadi zaten komünistsiniz şu anda. Yap tanzim satışı, bu marketlerden ucuza sat. Göt et bunları. Hadi Torku güya devlet kooperatifi. Hadi satsın. Fethullahçı ülkede karşı kurdunuz Torku'yu. İyi de yaptınız. Hadi e, satsın bakayım vatandaşı ucuza. Satamazsın. Çünkü bu marketler zaten discount'a, yani en ucuza mal satıyorlar ve sürümden para kazanıyorlar. O zaman bu adamlar ya deli ya da deli. Çünkü bir BİM sen ne kadar çok alışveriş yaparsan o kadar çok kazanır.
Senin fiyatlar yüzünden az alışveriş yapman BİM'e zarar verir. Adam senin çok tüketmeni istiyor. Niye almamanı sağlasın, değil mi? Fahiş fiyat artışı yaptıkları ve kartel oluşturdukları gerekçesiyle soruşturma açıldı bu market. Ya manyaklık bu ya. Bir BİM neden rakibi Migros'ta kartel oluştursun? Kaldı ki bu marketlerin hepsi farklı siyasi görüş ve sosyo-kültürel ortamdan. Bazıları muhalif, bazıları iktidara yakın mesela. Hangi ortamda ve ortak noktada buluşacak bunlar? Çiğ Köfte Severler Derneği falan mı kuracak bu adamlar? Yani bu marketler arasında olan Migros'un Tuncay Özilhan'ı bunlarla gizli toplantı yapacak. Milleti nasıl aç bırakalım ha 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 diye. Sonra da Beştepe'de aynı Özilhan Erdoğan'ı ziyaret edecek. Çünkü aynı Özilhan TOGG arabasının geliştirmesinde ortak. Ama aynı Özilhan TÜSİAD'da da başkan ve aynı Özilhan bu soruşturmadan iki hafta evvel ne dedi biliyor musunuz? Türkiye'nin geleceğine baktığımda dünyadaki jeopolitik risklerin, sosyokültürel gerilimlerin, iklim değişiminin etkilerini ve bereketsiz, dengesiz ekonomik büyümenin mahşerin dört atlısı olarak üzerimize geldiğini görüyorum. Büyümeli ve kişi başı gelirimizi arttırmalıyız çünkü herkes refah ister. Büyümek için öncelikle makroekonomik istikrarı sağlamak ve sürdürülebilir büyüme sürecini başlatabilmek gerekiyor. Bu doğrultuda en önemli adımlar piyasa ekonomisinin kurum ve kurullarını güçlendirmek ve başta Merkez Bankası olmak üzere düzenleyici kurumların bağımsızlığını tartışma dışı bırakacak biçimde tesis etmektir dedi. Yani Merkez Bankası olayını eleştirdi anlayacağınız. Düşen sadece Türk lirasının değeri değil. Su rezervlerimiz, birbirimize güvenimiz, ihracatımızda yüksek teknoloji ürünlerinin payı, mutluluk ve huzurumuz da geriliyor ifadelerini kullandı. Demokrasi ve laiklik vurgusu yaptı. Özellikle laikliğe ve demokrasiye vurgu yapmak istiyorum diyen Özilhan, farklı dil, din, ırk, mezhep, etnisite, sosyoekonomik kökenden insanlardan oluşan milleti düşününce herkesi harekete geçirmek, herkesin katkısını almak, kimseyi dışarıda bırakmamak ancak demokrasi ve laiklikle mümkün olabilir dedi. Özilhan, kuvvetler ayrılığının denge ve denetleme mekanizmalarıyla yargısal denetimin güçlendirilmesi, şeffaf hesap verilebilir, daha az merkeziyetçi ve etkin bir kamu yönetimi anlayışının yerleşik hale getirilmesi gerektiğini de söyledi. İşte aynı Özilhan cezayı da yedi. Ama aynı Özilhan kesilen cezaya itirazını da verdi. Bu cezalar kesilmeden önce de tüm marketler savunmasını verdi. Tabi bu savunmalar medyada verilmedi. A yüz bir tarafından zincir marketlerin fahiş fiyattan ürün sattığına yönelik yapılan savunmada iki bin on yediden bu yana asgari ücrette ve döviz kurunda iki kat, elektrik fiyatlarında yaklaşık üç kat artış olduğunu dikkat çekildi. Bu artışların tedarikçilerin üretim maliyetlerine doğrudan yansıması yadsınamaz bir gerçek denilen açıklamada bu da perakendicilerin girdi maliyetlerine artış olarak yansıyor. Alış maliyetlerindeki artışı özellikle son yıllardaki ekonomik gelişmeler net bir şekilde ortaya koyuyor ifadelerine yer verdi. Öte yandan Yudum, Egem'den ve Sırma markaları ile sıvı yağ üreticisi olan Savola Gıda'da son üç senedir zarar ettiğini açıkladı. Mart iki bin yirmide ortalama fiyatlarının yüzde on ve veya daha fazla artmış olduğunu, hatta maliyetlerindeki artışı satış fiyatlarını yeterli oranlarda yansıtmadıklarını ileri sürdü. Murat Ülker, bir sene dağ taş soğan dolu, ertesi sene piyasada soğan yok. Marketlere yükleniyorlar. Marketçi alıp satıyor.
Parasını üretici ödüyor. Yani milletin aklıyla alay etmeye lüzum yok dedi. Herhangi bir fahiş fiyat varsa o ürünün başından satılmadığını kaydeden Ülker, biz yüzde bir kazanıyoruz. Bunu indirsek ne olur? Daha pahalıya alıp ucuza satabilen biri doğmadı. O dönem domates fiyatları indirildi. Sadece domatesten otuz beş milyon T L zarar ettik ifadelerini kullandı. Ki burada haklı. Türkiye'de iş tamamen çiftçinin keyfinde. Net bir planlama yok. Adamlar ne ekiyorsa onu buluyorsun sen de. Bazen hepsi aynı ürüne odaklanıyor çünkü bir sene o ürün az oluyor ve fiyatı yüksek oluyor. Eversi sene de o üründen satmak istedikleri için o, o sene full o ürünü ekiyorlar. Bu sefer <laughs> eversi sene o ürünün fiyatı düşüyor çünkü fazla var. Bunlar da ağlıyorlar elimizde kaldı mallarımız diye. E, hepiniz aynı mallara yüklendiğiniz için olmasın acaba? Bu sene bol ve ucuz olan seneye pahalı ve bulunmaz oluyor. Böyle bu memleket. Neyse, Murat Ülker devam ediyor. Ya bu memleketin planlamacısı yok mu? Ama benim dediğim video işte. Sorusunu yönelten Murat Ülker, market buradaki en zavallı kesim. Alıyor satıyor. Desen ki aldığın fiyata satma, o zaman hakikaten Alaaddin'in cini lazım. Aldığın fiyata satmayacaksın. E nasıl olacak ki bu iş dedi. Tarladan markete konusuna da değinen Ülker, biz zaten bunu yapıyoruz. Sözleşmeli tarım diye bir şey var. Biz burada büyüklerden bir tanesiyiz. Muazzam mal alıyoruz ve onları satıyoruz diye konuştu. Ama nafile Dilek ablam oyununuzu çökertti size. yirmi sekiz Ekim'de son dakika zincir marketlerin oyunu belgelendi. Fahiş fiyatı birlikte belirlediler diye bir makale yayınladı. Öncelikle bir insan kolumna şeklinde yazılan makalenin başına niye son dakika yazar? İkinci olarak da rekabet kurumunun soruşturmasındaki açıklama yapmadan sen sonucu nereden biliyorsun ve belgeler nasıl senin eline geçiyor ya? Kimsin sen? Kamuoyunu falan mı hazırlıyorsun? Dilek ablamız diyor ki zincir marketler ve bazı tedarikçilerin fiyatları birlikte arttırdıkları belgelerle tespit edildi. Vay be. Soruşturmada incelenen e-mail ve WhatsApp yazışmalarıyla kendilerini ele veren zincir marketler ve bazı tedarikçilerinin doğrudan veya dolaylı temaslar yoluyla fiyat artışlarını koordine ettikleri, rakiplerle eş zamanlı fiyat ayarlamalarına gittikleri, fiyat artış tarihleri, dönemsel kampanyalar ve indirimler gibi rekabete hassas bilgileri paylaştıkları ortaya çıktı diyor. Hadi ya. <laughs> WhatsApp üzerinden örgütleniyor bizim derin marketçiler, öyle mi? Ha bir de utanmadan tedarikçi firmayla e-mail yazışmış bu marketler. Bak sen, bir de fiyat konuşmuşlar. Allah Allah. Allah'tan e-mailleri varmış elinizde Dilek abla. Çok gizli e-mailler olması gerek bunlar herhalde. Delilleri okuyayım mı size? <laughs> Çünkü onlar da muazzam. Market yetkilisi. Raf fiyatları salı günü itibariyle yükselecek. Pazartesi organize olup herkesin salı gününe geçmesi gerekiyor. Üretici firma yetkilisi. Pazartesi otuz dokuz doksan beş T L raf fiyatına geçiyoruz. Pazartesi sabah e-posta göndereceğiz size. Market yetkilisi. Tamam, salı günü itibariyle geçmiş oluruz. Parantez içerisinde market yetkilisiyle yağ üreticisi firma yetkilisi arasında geçen yazışma. Adamlar fiyat artışı için e-mailleşmiş. Ulan ben bunu satış departmanındayken yıllardır yapıyordum zaten. Ne alaka oğlum? Yakında expoları da gizli mason toplantısı falan diye ilan etmesin bu Dilek abla. Ama bu yazıları böyle yazmayacaktık.
A kişisi. Üreticinin satış fiyatları için piyasayı organize edebilmesi halinde onun da fiyat geçişi formunu gün içerisinde paylaşacağım. Üretici markalı atıştırmalık ürünleri ve rakip birde listeli olmayan dört atıştırmalık ürünü de fiyat geçiş formunu ekte bilginizde sunarız. Yarın rakip iki ve rakip üç ile birlikte satış ve alış fiyatını geçmek için onayınızı rica ederiz. Yani klasik şekilde intern departman üreticiden gelen yeni fiyatı onaya sunuyor. Ona göre rafa geçeceğini söylüyor. Ekte dediği form da zaten büyük ihtimal bir Excel dosyası. Form dediği genelde zaten bu şekilde sunulur. B kişisi de cevaben ama bu yazıları böyle yazmayacaktık değil mi? Diyor. Yani büyük olasılıkla formda bir yanlış var veya E K'ları yanlış girmişler. Adamların buradan çıkardığı başlığa bak. Bir de başlıkları okuyunca böyle çok ciddi bir şey sanıyorsun. Üçüncü başlık, eş zamanlı fiyat artışı olacak. Market yetkilisi, sıvı ve tablet bulaşık deterjan ürünlerinde rakip birin satış fiyat artışı olmuştur. Diğer ürünlerde onayınıza istinaden rakip iki ve rakip üç ile eş zamanlı olarak yarın fiyat artışı olacaktır. Onay doğrultusunda sisteme girilecektir. Parantez içerisinde bir marketin kendi yetkilileri arasında geçen yazışma. Ulan adam üstündeki departmana fiyat geçmek için izin istiyor. Ve tüm bu yazışmalar da şirket içi bu arada, gizli falan değil yani. Piyasa organize edildi. Market yetkilisi, üretici firmanın cips ürünlerinin satış fiyatlarını on üç Nisan pazartesi gününe tanımlayacağız. Ancak telefonda bahsettiğim gibi senden ricam bu tanımlamayı pazar günü yapman. Rakip bir ile eş zamanlı pazartesi günü görüşeceğiz. Rakip bir ile eş zamanlı pazartesi günü geçeceğiz. Aksi bir durumda pazar günü tanımlamayacağız. Ben pazar günü sana bilgi vereceğim. Piyasa organize edildi. Ekte sadece satış fiyatlarını yarından itibaren geçerli olarak şekilde tanımlayabilir misin? Bir marketin yetkililerinin birbirleriyle yazışmaları. Ulan adamlar aralarında yeni fiyatları konuşuyorlar ve belirliyorlar. Hani karteller, suçlular, gizli örgütler nerede bunlar? Adamlara üretici fiyat artışını bildiriyor. Bir bu var. Onlar da kendi içlerinde yeni fiyata geçiyorlar. Siz de bu yazışmaları gizli oyun diye ortaya sunuyorsunuz. Halbuki bir tane yağcıyla görüşme haricinde başka bir görüşme yok aralarında ki bu da illegal bir şey değil yani görüşmüş olsalar da. Alım satım yapıyor adam. Mecbur görüşecek tabii ki de üreticiyle. Heriflerin bilgisayarlarını toplayıp e-maillere baktınız büyük ihtimalle. Ya dehşet verici ya, düşünsene abi sen bir şirketsin ya. Devletin neyine karışıyor? Bir de bir şey de bulamıyorsun. İşin, işin boktan yönü o. Bir şey bulsan. Adamları yargılamaya çalıştığınız suç delilik. Kaldı ki deliliğiniz de yok. Ama önemli değil. Dilek ablamız eylem planını duyurdu. Neymiş efendim? Zincir market tekeli böyle kırılacak diye altı maddelik eylem planı. bir. Sözleşmeli tarım çalışması otuz Eylül'de tamamlanacak. iki. Erken uyarı sistemi otuz Eylül'de devreye giriyor. üç. Sanayici ve üretici arasında sözleşmeli tarım Ekim ayında başlıyor. dört. Gıda bankacılığına teşvik otuz bir Aralık'ta yürürlüğe giriyor. beş. Ürün bazında tedbir alınacak. Vergiler yeniden düzenlenecek. altı. Arıcılık maliyetlerini düşürecek. Hal yasası meclise sunulacak. Birincisi yapılacak edilecek diye bir eylem planı olmaz. Ya yaparsın ya susarsın. İkincisi bu C H P'li Veli Ağababa'nın saçmaladığı komünist saçmalığı zaten bu aynısı. Kopyala yapıştır yapmışsın. Üçüncüsü de ulan marketler ne alaka? Diyorsun ki sözleşmeli tarım olacak. E iyi de bu marketi bağlamaz ki. Hatta işine gelir. Zaten marketler de bunu istiyordu. Murat Ülker'in de aynı eleştirdiği gibi. Ve senin bunu yıllar evvel yapmış olman gerekiyordu zaten. İki. Erken uyarı sistemi. E markete ne abi bundan? üç. Sanayici ve üretici arasında sözleşmeli tarım. E markete ne bundan? dört.
Gıda bankacılığına teşvik. Tamam, bu fakir fukara için güzel haber de markete ne bundan? Markete ne amına koyayım? Ne? Nasıl? Bahsettiğin haberle ne alakası var bunun? beş. Ürün bazında tedbir alınacak. Vergiler yeniden düzenlenecek. E markete ne abi? Marketin işine gelir zaten. Vergiyi tüketiciye aktarıyor zaten. Market ne alaka? İndirir fiyatları sen vergiyi düşürdükten sonra. Marketi bağlayan bir şey yok ki bunda. altı. Aracılık maliyetlerini düşürecek hal yasası meclise sunulacak. E market ne alaka abi? Dilek abla ne alaka? Market halden almıyor ki malını zaten. Direkt çekiyor. Senin iddian dört tane büyük firmanın birlikte çalışıp biz acaba nasıl milleti aç bırakırız diye düşündüğüydü. Bu mu şimdi senin eylem planın? Arkadaşlar, bu politikalar, bu söylemler, bu eylemler kızıl komünistliktir. Hem de böyle kızıl mı kızıl? Stalin'in bıyığı kızıl, Gulag soğuğu kızıl. A K P'nin de C H P'nin de burada yaptığını biliyor musunuz? Şerefsizlik. Bal gibi neyin ne olduğunu bildikleri halde günah keçisi arıyorlar. Çünkü üç beş şirketi kimse önemsemez ama bu zincirlere yüklenirsen hem bir taraftan vatandaş diyecek ki vay be zamlara karşı beni savunuyorlar, hem de küçük esnaf ve bakkal olan yüz binlerce vatandaş, yani milyonlarca oy garantilenecek. Tıpkı bu taksicilerle Uber meselesi gibi aynısı. Birkaç kurban karşılığında güzel bir ödül. Tanrılar zar attı ve sonuç sizin aleyhinize sevgili derin marketçiler.
İki küçük yaşta kızı alıkoyma iddiasıyla hakkında soruşturma açıldı. Bu nedenle de program yaptığı televizyon kanalında işine son verildi. Nihat Doğan kendisine yöneltilen iddialara yanıt vermek yerine sürekli çelişkili açıklamalar yaptı. Sürekli konuyu saptırmaya çalıştı. Üstelik oldukça ciddi ve önemli bir iddiayı haber yaptığımız için